kırk üç dedik, elli dedik, altmış beş dedik. E, elbette ki otuz iki inç veya elli sekiz inç olan ürünlerinde teknik özelliklerini merak eden dostlar var. Mehmet Atmaca Elektronik üretimindeki ONVO elli sekiz dokuz yüz ve otuz iki F modelleriyle ilgili kırk üç F dokuz yüz, elli F dokuz yüz, otuz iki F, altmış beş F dokuz yüz fakat elli sekiz dokuz yüz. Neden bu böyle gitti diye birkaç soru almakla birlikte sevgili Sarp Ayseli de aynı şekilde bir kafa karışıklığına uğramış ve demiş ki kırk üç, altmış beş ve hatta bu videonun kapak fotoğrafında da elli sekiz olarak görünüyor ve model kodu elli sekiz dokuz yüz olarak geçiyor. Bu video ise elli F dokuz yüz olarak geçmekte. İki cihaz ayrı cihazlar olarak görünüyor. EVKUR'da satıldığı ve fiyat farklılıkları olduğu için emin olamadım, yazmak istedim. Benim mi kafam karıştı? İki cihazda aynı seri, aynı yakın kalite özelliklerde mi? Teşekkür ederim, ağzına sağlık demiş. Ben teşekkür ediyorum. Gayet yerinde güzel bir soruydu. Hemen izah edeyim. Bir defa şu aradaki F denilen harfin sebebi frameless'dan geliyor. Yani çerçevesiz bir üretim diyor. Zaten kapak fotoğrafında da dikkat ederseniz diğer bütün ürünler çerçevesiz panel olmakla birlikte aynen benim karşımdaki şu Samsung veya şuradaki Vestel'de olduğu gibi bunlar çerçeveli panel. Benim L G de yine çerçevesiz panelde. O da frameless diye geçiyor. Şimdi sevgili Sarp için bir video, otuz iki için bir video, elli sekiz için bir video yapıp sizleri sıkmak istemedim. Sadece üretilen ürünler ben, benim gözümde iyiydi. Beğenmeyen dostlar vardır. Adem Helvacı böyle ürün mü olur diyen dostlar vardır. Saygı duyarım. Kendi takdirleri. Fakat benim gözümde günümüz ekonomik koşulları ile kıyasladığımızda bu donanımların bu parayla ve yine üç yıl garantili olarak EVKUR'larda satılıyor olması bana göre avantajlı. Sizlere duyurmak istedim. Yani kendisi de avantaj olarak takdir eden ürünü alır ki sipariş eden dostlar var. O sipariş eden dostlarla da irtibat kuruyorum ve mail adresimi veriyorum. Lütfen görüşlerinizi, montajın nasıl bir süreçte ilerlediği, aldıkları hizmetten memnun olup olmadıkları, aynı zamanda ürünle ilgili de görüşlerini rica ediyorum. Neden? Ben bunları kendileriyle istişare halinde olup aynı zamanda yönetime de bildirmek istiyorum. Bizim için ürün kalitesi kadar aslında satış sonrası hizmet kalitesi de çok önemli. Biliyorsunuz biz biraz takığız bu konularda. Evimize gelen yetkili servis dostların aldıkları paranın hakkını vermelerini rica ediyoruz. Ürünle ilgili problem var ise firmanın da bu ürünün arkasında durmasını istiyoruz. Gayet doğal, tüketici olmamızdan kaynaklanan hakkımız bu. Dolayısıyla ben dostların benimle de irtibat halinde olup süreçlerin nasıl ilerlediğini aktarmalarını rica ettim kendilerinden. Arzu eden kim varsa YouTube kapak fotoğrafında mail adresim var, Instagram adresim var, Twitter adresim var. Dileyen herkes oralardan ulaşabilir. O yüzden üç ayrı video yapmak yerine hem sevgili Sarp'ın cevabını bu videoda vermiş olayım istedim. Hem de sizlere otuz iki inç ve elli sekiz inci bu aynı videoda kısa kısa panellerini yorumlamak istedim. Çünkü Anakartlar özelinde otuz iki incin farklılıkları var. Onları sizlere aktaracağım. Ancak elli sekiz incin anakart bazında diğer ürünlerden farkı olmadığı için sadece panel özelliklerine değineceğim. Hadi gelin o zaman otuz iki inç üründen başlayalım. kırk üç, elli, elli sekiz ve altmış beş inç ürünlerde A R M C A elli beş dört çekirdek işlemci vardı. Bunu beğenmeyen arkadaşlar da olmuş. Yorumlarda gördüm. E zaten ben size videoları hazırlarken dostlar ne düşünüyorsanız yazın yorumlara dedim. E, mantık çerçevesinde olan her yorum burada bence yöneticiler tarafından takip edilmeli diye düşünüyorum. Mantık çerçevesinin dışında olanları ben siliyorum zaten. otuz iki inç üründe ise şöyle bir durum var. E, A R M C A elli üç quad core işlemci var bunda. Diğerinde elli beşti. Bunda C A elli üç quad core işlemci var. Yine otuz iki inç olanda da Mali dört yüz yetmiş M P üç, e, G P U var. A R M C A elli beş bir nokta iki gigahertz iken A R M C A elli üç bir nokta bir gigahertz bir işlemci. G P U frekansı yine dört yüz yetmiş megahertz öbürüyle aynı. RAM ve ROM boyutlarında itirazlarınız ve isyanlarınız var biliyorum. Burada D D R size ne yazık ki daha da düşük, otuz iki inç ürün olması nedeniyle burada bir gigabayt ve sekiz gigabayt olarak bunu kullanmışlar anakartta, bilginiz olsun dostlar. Peki otuz iki inç üründe benim itiraz edeceğim <clears throat> husus var mı? E, RAM, ROM kısmına zaten itirazımızı, şerhimizi koyduk başta. Öte yandan otuz iki inç bir üründe ya Full H D artık zaten kolay kolay bulamıyoruz ama ya en azından insan bir Full H D ürün almak istiyor. bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekiz çözünürlükte kırk dokuz P P I bir panel var bunda. Diğer modellerde olduğu gibi size bu paneli şöyle panelmiş, böyle panelmiş demeyeceğim. Çünkü ya tabii şöyle bir durum var. Diğer panellerde sizlere chip on film konularında bayağı üstünde duruyorum biliyorsunuz. Ultra H D olması, boyutların büyüğü olması, P P I değerlerinin değişmesi burada tabii ki bizim için etken oluyor. Bu televizyonda ne yazık ki bizim single C O F dediğimiz sadece ortadan bir adet chip on film ile desteklenmiş bir panel söz konusu. Kaldı ki benim bu konulardaki itirazlarımı bilenler biliyor. Neden chip on film sayısının yüksek olmasını istediğimi ben genellikle açıklıyorum sizlere. Yine buraya yüksek sayılı chip on filmden çıkan bir C O F ile düşük sayıda chip on filmden çıkan bir C O F'u yan yana koyduğumuzda ikisi de aynı zaman dilimlerinde çalışmış olmasına rağmen, örnek veriyorum, biz bunu daha önce de e, konuşmuştuk hatırlarsanız. Vestel'in kırk sekiz inç high level markalı üretimleri vardı. Vestel'in yine kırk dokuz inç kendi üretimleri vardı Vestel markalı olarak. Ya bu televizyonlarda biz dört tane chip on film görüyorduk. iki tane chip on film görüyorduk. Full H D olan vardı, iki koflu olan. Ultra H D olan vardı, dört koflu olan. İşte o gördüğünüz deforme olmuş olan o kof zaten az önce bahsettiğim o kırk dokuz inç dediğim televizyondan çıkmış bir chip on filmdi. E görüyorsunuz chip on film adetleri düşük olduğunda ne yazık ki deformasyon süresi daha öne gelmiş oluyor sıcaklık değerleri nedeniyle. Normalde iki tane chip on filmin yapması gereken işi bir chip on filme yüklediğinizde böyle bir durumla karşılaşıyorsunuz. Genellikle ben chip on film sayıları düşük olduğunda sizlere düşük ama diye cümleye başlayıp devam ediyordum ve diyordum ki dostlar bakın evet adet olarak düşük ancak on iki adette olanın ebatı bu iken sekiz adet olanın ebatı bu yapmışlar. O yüzden dengede bir problem yok diyordum size. Bu panelde onu da söyleyemiyorum sizlere. Ne yazık ki standart bir chip on film ile ben anlıyorum ki üreticiyi. Bu arada e, üretici yine Innolux, onu da söyleyeyim size. Hani üretici kötü değil, onu baştan belirteyim. Üretici Innolux iyi bir üretici olsa da ne yazık ki chip on film sayısında bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz olması nedeniyle malum çözünürlük düşüyor. Çözünürlük düştükçe elbette ki sürüm gücü de düşüyor. Dolayısıyla chip on filmin üstünden geçmesi gereken yük de azaldığı için bu buna yeter deniyor. Aynen şuna benziyor dostlar. Mühendisler biz bütün testleri yaptık, sekiz bir buçuk bunlara yetiyor diyorlar ya RAM ve ROM bellek için. Ancak tüketiciden hep itiraz geliyor. Ya olur mu canım öyle şey? Ben ileride buna bilmem ne bağlayıp bilmem ne oynayacağım diyor mesela dostumuz. E ben de her ne kadar mühendis dostumuz, işte Çinli mühendis dostlarımız Innolux firmasındaki arkadaşlar. E, ya kardeşim zaten bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz zaten kırk dokuz P P I, biz buna bu kofu kullandık mı yeter kardeşim diyordur. Siz nasıl RAM ROM'a itiraz ediyorsanız ben de buna itiraz ediyorum. Ya evet, teknik yeterlilik anlamında doğrudur. Çalıştırıyor mu paneli? Evet çalıştırıyor. Ancak işte ben bu tarz durumlarda ne yazık ki ister istemez erken deformasyon konusunda bir tedirginlik yaşıyorum. Ee, daha önceki durumlarda da hep söylüyorum size dostlar. Benim bu yaklaşımım hep temkinli yaklaşım. Yani ya başımıza bu gelirse yaklaşımı. Yani bunun üzerinde bu var, kesinlikle bu olacak diye elektronik camiasında ne yazık ki böyle bir kesin bilgi paylaşılabilmesinin imkanı olmuyor. Dolayısıyla biz de tecrübelerimizden hareket ediyoruz ki ya başımıza bunlar gelebilir. Yani böyle bir televizyonu satın alacaksanız bakın aklınızda olsun demekle yükümlüyüm diye düşünüyorum. on altı nokta yedi milyon renk söz konusu bu televizyonda. Normal şartlarda diğer panellerde benden duymaya alışık olduğunuz sekiz bit artı iki F R C veya sekiz bit artı High F R C şeklinde cümleler var biliyorsunuz. Bu panelde altı bit artı High F R C ile karşılaşacaksınız. Dolayısıyla on altı nokta yedi milyon renk ile bu ürün size hizmet verecek. Bu arada S R G B oranı yüzde doksan, N T S C oranı yüzde yetmiş bir, Adobe R G B oranı da yüzde yetmiş üç. Kelvin değeri olarak da altı bin üç yüz altı Kelvin bilgisi paylaşılmış. Peki panelin yapı tipi ne diye soracak olursanız M V A diye geçiyor. Bu detaylarla sizi boğmamak adına M V A nedir diye kısacık bir bilgi notu geçiyorum alt tarafa. altmış beş inçte anlattığım H V A dediğim teknolojiyi hatırlayın dostlar. Nasıl standart V A panelde biz merkezin dışına çıktığımızda bir sorun yaşıyorduk. H V A ve S M V A'de bu sorunu yaşamıyorduk ise kırk üç F dokuz yüzde altmış beş F dokuz yüzde bunları nasıl yaşamadıksa bu televizyonda da e, merkez dışı kontrast sapması ile ilgili problemi standart V A panel ile karşılaştırdığınızda olduğu kadar e, yaşamayacaksınız anlamına geliyor. Tipik kontrast oranı üç bin bölü bir, anti-glare oranı da yüzde iki olarak belirtilmiş. Belki anlatım tarzımdan da anlamışsınızdır ki benim bu televizyondan öyle aman aman bir beklentim yok sizler adına. Ya bu televizyon anneme alayım, babama alayım, köyde nenem var alayım, taksın orada uydusunu kursun, izlesin işte, gönlünü alalım falan diyeceğiniz o tarzda alacağınız bir televizyon olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla estetik mi? Evet estetik. Kullanışlı mı? Evet kullanışlı.
Benim kırk üç F dokuz yüzde yapabildiklerimi bu televizyonda da yapabilecek misiniz? Evet, yapabileceksiniz. Ancak ben en azından panel anlamında ne ile karşılaşacağınızı da bilmenizi istedim. Şu aşama itibariyle artık otuz ikiyi de bitirdiğimize göre elli sekiz dokuz yüz modeline gelelim. Tekrar hatırlatalım. Diğerlerinin tamamı F dokuz yüzdü. Çünkü frameless diye, yani çerçevesiz olan modeldi. Bu elli sekiz dokuz yüz modeli, yani elli sekiz inç boyutunda dokuz yüz serisi olarak devam ettik demiş üretici. Bu panelin üreticisi Chai Hong Optoelectronics Technology. C S O T ile C H O T'yi birbirine karıştırmayın. Onu da bilgi vereyim. Ee, yine Mehmet Atmaca Elektronik üretimi olan ürünlerden birisinde China Star Optoelectronics Technology üretimi bir panel varken burada Chai Hong Optoelectronics Technology üretimi bir panel söz konusu. üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış çerçeve oranında, yani çözünürlüğü değerimiz bu. Ultra H D yetmiş altı P P I değerinde. E, bu televizyonumuz yine donanımsal altmış hertz yenileme hızına sahip. on iki adet chip on film ile üretilmiş. Tipik kontrast oranı beş bin bölü bir. Response time yani G to G değeri sekiz milisaniye. Anti-glare oranı yüzde bir. Hard coating dediğimiz sert katman ise üç H diye geçiyor. Anti-glare dediğimiz yüzde bir, yani dostlar bu televizyonun paneli parlar, bilginiz olsun. Her zaman söylüyorum. Her videomda da elimden geldiğince uyarmaya çalışıyorum. Ben çekime gelmeden evvel bir şey izliyorduk. Eşim dedi ki ya ne çok ışık vuruyor arka pencereden. Yani televizyonun tam karşısında iki tane pencere var. Güneş de biraz o cepheden etkisini de gösteriyor. Dolayısıyla ekranda ister istemez bunu görmek durumunda kalıyorsunuz. Yine şu fotoğrafta ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Peki bu, bu firmadan veya markadan veya modelden kaynaklanan bir şey mi? Hayır, değil. Panel üreticileri artık mat panel üretmiyorlar. Çünkü mat panel üretimi de aslında ek bir maliyet anlamına geliyor. Bir kere daha söylüyorum ki şu karşımdaki elli beş Q yedi bin beş yüz Samsung televizyonu normalde sizlere O L E D televizyon kullanmanızı nasıl öneriyorsam ben bu elli beş Q yedi bin beş yüzü aynı şekilde kullanıyorum. Yani ya keyif yapacaksam, ya çok kral bir film var, o filmi izleyeceğim, ben onu bu televizyonda izlemek istiyorum diyeceğim bir durum varsa veya başka bir televizyonda referans olarak kullanacaksam elimden geldiğince o zaman açmaya çalışıyorum bu televizyonu. Çünkü bu panellerden ne yazık ki artık üretilmiyor. Üreticiler mat panel üretimini tercih etmiyorlar. Üretim maliyetlerini nasıl düşürebiliriz durumlarına gittiği için panel üreticileri, televizyon üreticileri de onlara tabi olmak zorunda kalıyorlar. Mesela televizyon üreticisinin şöyle bir şansı yok dostlar. Mat panel üretmiyor musun kardeşim? Üretmiyorum. Almıyorum senden. E ne yapacaksın almayayım? Televizyon üreticisi panel almıyorum diyebilme lüksüne sahip değil ne yazık ki. Bunun sebebi de her zaman söylüyoruz, panel üreticilerinin sayılarının az, panel üretimlerinde yetersiz olmasından kaynaklanıyor dostlar. bir virgül sıfır yedi milyar, yani bir, bir milyar yetmiş milyon renk desteği veriyor bu ürün size. E, elbette ki bu desteği size sekiz bit artı High F R C ile veriyor. Yine S R G B oranı yüzde seksen yedi, N T S C oranı yüzde altmış yedi, Adobe R G B yüzde altmış dokuz, D C I oranı yine yüzde altmış dokuz olarak geçmiş. Bu ürünle ilgili sizlere paylaşabileceğim başka bir bilgi var mı diye şöyle bir kontrol ediyorum.
Genel olarak baktığımızda herhangi bir şey görmüyorum. Genellikle bana soruyorsunuz Adem Helvacı alınır mı alınmaz mı? Bakın ben alınır dediğim televizyonlarda zaten ciddi bir yaygara koparıyorum sizlere, biliyorsunuz. Ve kırk üç F dokuz yüz için kolay kolay yapmadığım bir şey yaptım ve başlığa dahi bu televizyon alınır yazdım. Bu, o, onlara yazıp da bunlara yazmamam o alınır ama bunlar alınmaz anlamında değil. Fakat şöyle bir durum var. O oldukça istisna bir televizyon olmuş. ellisi de öyle. Yani kırk üç F dokuz yüzde elli F dokuz yüz. Yani elliyi de bu işin içine dahil edebilirim. Orada biliyorsunuz kontrast oranında bir fire vermiştik panelde. Yani Mehmet Atmaca Elektronik'in ürettiği lisanslı Android olan F serilerine baktığımızda, bu F dokuz yüz serilerine baktığımızda birisini fiziki olarak diğerlerinde firmanın bize sunduğu bilgiler dahilinde incelediğimizde benim bunların içinde en çok yaygara koparmama gerek olan model kırk üç F dokuz yüzdü. Kapak fotoğrafını açtım mesela. otuz iki, kırk üç, elli, elli sekiz, altmış beş. Ya ben bunlara bir top on listesi yapayım, top beş listesi yapayım desem bir defa bir numarada kesinlikle kırk üç F dokuz yüz, iki numarada elli F dokuz yüz, üç numarada altmış beş F dokuz yüz, dört numarada elli sekiz dokuz yüz, beş numarada da otuz iki F yedi yüz olur. Bu listede bilmiyorum. Bana geldi diye de değil. Yakup Bey bana kırk üçü değil de elliyi göndermiş olsaydı ben yine de bir top beş listesi yapsam yine de bir numaraya kırk üç inçi yerleştirirdim diye düşünüyorum. E, bu arada e, Yakup Bey de beni tanımış, muhtemelen belki de o yüzden kırk üçü seçip yollamış olabilir, bilemiyorum. Yani çünkü biz hani aramızda şu mu gelsin bu mu gelsin falan diye konuşmuyoruz dostlar. Yani firma bana e, bir ürün gönderiyor. Ben de onu inceliyorum. Sonra sağ olsun hiç bilgi gizlemedikleri için spekleri yolluyorlar. Onları da inceliyorum ve size görüş paylaşıyorum. Bu arada görüş paylaşma demişken aklıma şu geldi, onu da anlatayım. Bazı yorumlarınız üzüyor dostlar. Birçok dostum bana şey diyor. Adem Helvacı takma takma. Ya tamam takmayayım da. Şimdi pazarlamacı muamelesi yapan dostlar var. Bakın bin kere söyledik, bir milyon kere daha söyleyeceğim, bıkmayacağım. Benim işim size ürün pazarlamak değil. Benim işim size bir firmayı güzellemek de değil. Yani kaldı ki benim işim size mal pazarlamak olsa çok daha farklı içeriklerle karşılaşırsınız. Ben kendi fikrimi söylüyorum size. Ve bu fikri anlatırken de ısrarla diyorum ki bunları Adem Helvacı görüşü olarak kabul edin. Uzman görüşü olarak da kabul etmeyin. Ben bir otorite değilim bu konuda. Bir uzman da değilim. Defalarca da söyledim bunu sizlere. Öyle kabul etmeyin. Sadece sizden daha fazla sayıda televizyon görmüş. Dolayısıyla da genele göre bu gördüğü, bugüne kadar gördüğü ürünleri yorumlayan birisiyim ben. Yorum yapıyorum. Siz tercihinizi kendi aklınızı kullanarak vereceksiniz elbette. Dolayısıyla oraya gelip bir dostumuz yazmış mesela. Ben bunu Vestel'le kırk üç F dokuz yüzü yan yana gördüm. Vestel kırk üç F dokuz yüzden daha güzel gösteriyordu. E, emin misin Vestel'den iyi olduğuna diyor. Şimdi bir defa e, yanılmıyorsam iki üç video yayınladım bununla ilgili. Hangisinde ben dedim ki bu televizyon Vestel'den daha iyi?
Ya cımbızlıyorsunuz orada bazı şeyleri ya da anlatmak istediğimi anlamıyorsunuz. Size bunu klimadan dahi örnek verdim. Anlamayan dostlar için söylüyorum. Midea ile Gri'yi yan yana getirdik. Midea ile Mitsubishi Electric'i yan yana getirdik. Burada sadece markaların yan yana gelmesi yeterli değil. Siz aslında burada modeller olarak olaya bakmanız gerekiyor dedik. Ya anlattım ben bütün bunları size. Silmek de istemiyorum yorumlarınızı. Neden? Yani Adem Helvacı negatif yorumları siliyor. Bak markanın hep güzel yorumları olsun diye. Hayır. Asla yapmadım. Hiç de yapmam zaten öyle bir şey. Fakat altına da cevabını yazarım. Sırf o arkadaş için şurada duvarda asılı olan bendeki F dokuz yüz kırk üç olduğu için elimde Vestel'in kırk üç inç bir tek bu modeli var. O da I P S panel, yapacak bir şey yok. Şimdi kırk üç F dokuz yüzde Vestel'in bir kırk üç in, kırk üç incini, ikisi de Ultra H D, yan yana getireceğim. Görüntülerini size aktaracağım. Neden? Sanki Adem Helvacı size Vestel almayın ONVO alın diyor gibi bir durum çıkıyor orada. Emin misin sen bunun Vestel'den daha iyi olduğuna? Onvo'nun kırk üç F dokuz yüzünü Vestel'in hangi modeliyle yan yana koydun? Onvo'nun ayarları neydi? Vestel'in ayarları neydi? Hangi mağazada izledin? Nerede baktın? Belki de oradaki satıcının canı elinde kalan son Vestel'i satmak istiyordu. Çekti Onvo'nun ayarlarını aşağı, vurdu Vestel'in ayarlarını yukarı. E, nereden bileceğiz biz bunun böyle olmadığını? Ya biraz daha somut verilere dayansın lütfen yorumlarınız. İşte fotoğraf makinesiyle test yapmış diyen dangalakları dahi gördüm yani. Dostlar artık kimse kusura bakmasın, söyleyeceğim yani bunu da. Dangalaklık bu ya. Yani ben orada bir fotoğraf paylaşmışım. Adam o fotoğrafı görmüş. Adama bak ya, fotoğraf makinesiyle bilmem ne e, ölçümü yapıyor. Ya biz gerizekalı mıyız kardeşim? Yani fotoğraf makinesiyle biz neyi kıyasladık ki bugüne kadar? Ben onunla video kaydederken arkadan da telefonla fotoğraf çekmişim başka bir şeyi göstermek adına. Yani bu kadar da dangalaklık olmaz diyorum. Zaten yine yarım saat konuşmuşum dostlar. E, merak ettiğiniz başka şeyler varsa sorarsınız. Onvo'nun lisanslı Android ürünlerinin tamamını da böylece sizlere yorumlamış oldum. Bundan sonra uzun videolar gelmez. Merak ettiğiniz hususlar üzerinde spot videoları sizlere atmaya devam edeceğim. Benden kısa video bekleyen dostlar var. Yetiştirebilirsem bugün, yetiştiremezsem hafta içi mutlaka uygun bir zamanda ayarlayacağım dostlar. Yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.